HEKTAŞ yine ciddi prim yapmasına rağmen sağlam duran hisse senetleri arasında. Burada dikkat edeceğimiz seviye bizim hisse sürenin altında kapanış gelmeye başlamış. Ne diyebiliriz? 38-40'lara doğru bir geri çekilme yaşayabilir eğer tekrar 40'ların 40 seviyesinin üzerine atamazsa. 40 üzerinde güvenli bölge diyelim. 40'ın altında geri çekilme ihtimali var. Nereye kadar? 38-20, 38-40 aralığına doğru. Stop loss'u nerede yapalım diye düşünürse yatırımcılarda da orada da aşağı yukarı 37-20'ler var. 37-20'lere dikkat etmek lazım eğer kırılırsa.
Endeksin genelinde bir düzeltme bekler misiniz?
Ben açıkçası bekliyordum. Gün içinde yapıyoruz düzeltmeyi. Net bir düzeltme için az önce de söyledim. Tekrar bakayım, grafiği de göstereyim. Ona göre net şekilde söyleyelim. Genel düzeltme için şu seviyeyi, yani 3000 seviyesinin altında kapanışlar görmemiz lazım. Geri çekilmeler 3000 seviyesine kadar, 3000-3074 aralığına kadar normal. Yani bu bölge 3000-3074 arası bizim için güvenli bölge. Yaptığımız sert yükselişin, yani 2400'lerden başlayan ve 3180'lere kadar, 3180'lere kadar devam eden yükselişin düzeltmesi deriz bu aralığa kadar gelen çekilmelerde. Ama eğer 3000 seviyesini kırıyorsak, bu aralığın altına iniyorsak artık dikkatli olmamız lazım. Düzeltmenin şu noktaya kadar, 2850'lere kadar devam edeceğini söyleyebiliriz.
Peki.
Mine Hanım koptu galiba.
Koptu ve geldi geri.
Evet, geldiniz yere.
Ben de tam Hasan Bey'e sevgilerimizi gönderiyordum. 2,5 yıldır Ankara şubedeymiş. Çok memnun olduğunu söylemiş. Ben de teşekkürlerimizi iletiyordum ona.
Çok teşekkür ederiz.
Petkim.